Evet hemen şunlardan şöyle sipariş vereyim. Bu siparişleri verdiğime göre şimdi gidip kendime güzel eşyalar alabilirim. Neyse tamamdır. Çok yoruldum ya. Bu kadar klavye yazmak beni çok yordu. Neyse gidip biraz yemek yiyeyim ya. Hop şöyle hemen yiyelim. Aha! Bu ses neydi ya?
Hey Sakar, çık dışarı. Ben köyün başkanı.
Tamam başkanım hemen geliyorum. Neyse arkadaşlar hemen şu yemeğimizi alalım da başkanın yanına gidelim. Acaba bana gene ne görev verecek ya arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Hep bana görev verip duruyor. Vallahi bıktım ya. Neyse hadi bakalım dostlarım hemen gidelim bakalım ne diyecek. Aa sen de mi buradaydın?
Evet kardeşim, ben de buradaydım.
Ha tamam tamam başkan bana ne diyecek?
Kardeşim bilmiyorum ki başkan sana ne diyecek.
Ha tamam. Efendim başkanım ne oldu?
Hey Sakar, sana şimdi bir tane görev vereceğim. Bizim köyümüzdeki golemlerin hepsi öldü. Çünkü zombi yaralanmasından dolayı hepsi öldü yani kısaca. Bizim şu an köyümüzde golem yok ve köylüler tehlike altında. Şimdi senin yapman gereken görevi söylüyorum. Bu görevi yaparsan sana otuz tane elmas vereceğim.
Evet başkanım bu görev ne?
Şimdi bana elmastan golemler yapacaksın. Yani renkli renkli golemler yapacaksın. Bu golemlerin hepsini yaparsan sana otuz elmasını geri vereceğim.
Tamam başkanım yaparım yaparım. Peki e, eşyalar nerede ya, ben ne, nelerle yapacağım bunları?
Eşyalar benim sol tarafımdaki chest'i görüyor musun? O chest'teki ita- itemlerle beraber gidip bize golem yapman gerek. Sakar, hızlı ol. Zombi kıyameti geleceklerini söyleniyor haberlerde.
Ne? Zombi kıyameti mi? Tamam tamam başkanım yaparım ben. Şimdi siz nereye gidiyorsunuz?
Ben şimdi evime gidiyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Neyse başkan da gidiyor ya. Neyse başkan dediklerini yapayım bari. Vallahi orada duruyor. Atıyla gidecek herhalde. Neyse taksi bekliyor herhalde. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim. Aa kargo. Sakar bebekten başka kimse açamaz. Herhalde arkadaşlar bunu ben açacağım. Neyse hadi bakalım açalım. Aa bunlar ne ya? Ben bunlarla yapamam ki. Arkadaşlar golem bunlarla mı yapılıyor? Yorumlarda yazmayı unutmayın ya. Ben bilmiyorum. Nub'a sorayım diyeyim. Dur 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 dur. Nub kardeşim golem bunlarla mı yapılıyor eşyalardan?
Kardeşim gösterme, söyleyeyim sana.
Tamam kardeşim göstereyim sana. Dur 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 dur. Bekle getirip göstereceğim sana. Şöyle arkadaşlar hemen gidelim bir gösterelim ya. Abi şunlardan hepsini alalım. Hepsini alacağım bekleyin arkadaşlar. Hepsini alırsam belki daha fazla yapabilirim. Bu arada arkadaşlar video kasıyorsa kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar yeni bilgisayarım daha gelmediği için yani daha bir gün yarın geliyor yani. O yüzden kusura bakmayın bugün son. Dur kardeşim bak gördüğün gibi şunlardan. Bak bu elmas falan verdi.
Kardeşim bilmiyorum ki, galiba bunlardan yapılıyor.
Galiba. Neyse yapmayı deneyeceğim ben. Neyse görüşürüz. Neyse arkadaşlar şimdi teker teker yapmaya başlayalım. Hop. Aa köylü ne yapıyor lan burada?
Anne aynaya bak la, yürü git lan buradan.
Ne diyorsun lan sen? Valla kafanı vururum lan senin. Neyse arkadaşlar tamamdır. Şimdi hemen buraya arkadaşlar golem yapmaya başlayalım. Zaten bu golemi biliyorsunuz. Bu golem yapılıyor. Hemen şu golemi yapalım. Selam golem, hoş geldin. Tamamdır. Arkadaşlar buradan şimdi bunu yapmaya başlayalım şu redstone'dan. Bu redstone olacak mı? Sadece arkadaşlar bu redstone'dan golem olacak mı ya da olmayacak mı? Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Bütün yorumlarınıza kalp atacağım. Şöyle arkadaşlar hemen bunu yapalım bakalım. Hop şöyle koydum. <gasps> Aa oldu lan. Ana! Bu da oldu. Bunlar olur mu? Şöyle bakayım. Aha bu da oldu. Elmaslar olur mu? Bir dakika, elmaslar olursa çok güzel olur. Hop bakayım. Aha elmaslar da oldu. Allah! Elmaslar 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 elmaslar. Dur kardeşim, gördün mü?
Gördüm kardeşim. O ne ya öyle?
Kardeşim vallahi ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi hemen ee, ne yapalım? Bu bal kabağından yapacağım arkadaşlar. Bal kabağından, bal kabağından arkadaşlar bildiğiniz yani kısaca. Ee, ne yapacağım? Golem yapacağım. Aa yapılmıyormuş. O zaman arkadaşlar bunları da yaptığımıza göre başka ne yapmadık? Toprakta yapmadık. Aa odun var. Odundan yapacağım hemen. Şöyle hop buraya. Hop buraya. Bunu da üstüne böyle. Ağzına odunlar. Vallahi öyle ya. Neyse arkadaşlar topraklarını da yapalım hemen şöyle hızlıca.
Kardeşim topraktan olur mu Allah'ını seviyorsan ya. Saçmalama bence bak topraktan olmaz olmaz. Boş boşuna kazma yeri.
Kardeşim olur diyorsam olur ya. Neyse. Arkadaşlar bu dinlemeyelim, biz deneyelim. Hop şöyle yapalım. Buraya yapalım. Hop. Aa yanlışı koyduk. Yanlışı koyduk. Bu normal pak böyle olmuyor. Buna bakalım. Aa bundan da olmuyor. Dur kardeşim sen ileriye doğru çıktı.
Ben sana dedim kardeşim olmaz diye. Sen bana inanmadın. Neyse hadi akşam oluyor. Hızlı ol hızlı ol.
Tamam kardeşim hızlı oluyorum ya. Fark etmiyor bana zaten, akşam da olsa yapacağım. Neyse dostlarım hemen devam edelim yapmaya. Şimdi neyi de yapmadık? Yaprakta yapmadık. Ee, orası taşta yapmadık. Aynen taşta yapmamız için de arkadaşlar bize bir kazma gerek. Bu odunları kırdığımıza göre hemen şimdi arkadaşlar sizlerle beraber öncelikle bir kazma yapalım. Aa odundan yapabilirim evet. Odundan yapmadım. Şöyle arkadaşlar hemen bir odundan yapalım. Hop hop tamamdır. Hop bunu da koy. Aa olmadı. Odundan da olmuyor. Neyse ben gideyim bir uyuyayım ya. Çok uykum geldi. Şöyle uyuyayım. Ah çok güzel bir gün ya. Neyse şuradan silahımı alayım da belki kötü birisi olabilir arkadaşlar. Ay, önlememizi alalım yani. Hop tamam tabancamı aldım. Şimdi arkadaşlar gideyim yanıma. Dur kardeşim günaydın.
Günaydın kardeşim günaydın.
Kardeşim. O beni çekiyor. Tamam ya, gidiyoruz, ne kızıyorsun? Neyse dur kardeşim, hadi gel ya, bu valla deli. Neyse arkadaşlar, şimdi daha değişik bloklarda yapmamız için bize daha değişik bloklar gerek. Şöyle arkadaşlar ne yapabiliriz, neyden yapabiliriz, neyden yapabiliriz? Köylüden mi yapsak ya? Köylüden olmaz ki. Şöyle arkadaşlar o zaman kendimize küçük bir şey yapalım, kazma yapalım. Demirden kazma yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra gidip taşlar şey yapacağım arkadaşlar, gördünüz. Aa, bundan bir tane almam lazım, bekle. Umarım başkan bana kızmaz ya, kızmaz kızmaz. Değişik bloklarda yaparsam hiçbir zaman kızmaz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar iyilik olması için de şöyle biraz e, buralara trap koyacağım. Trap koyayım arkadaşlar. Buralara zombi falan yaklaşmasın, doğru değil mi kardeşim?
Aynen kardeşim, dediğin doğru. Hem golemlere iyilik yapmış olursun.
Evet. Hadi bakalım. Dostlarım bu arada videomuz kasarsa kusura bakmayın. Ah ben yakalandım. Ah buraya ben de yakalandım. Neyse. O arkadaşlar şunları ben şöyle koyayım. Tamamdır. Ha, sen ne yapıyorsun lan bana orada baktın?
Ana bakamam la yürü git lan buradan.
Bakamazsın tabii. Öldürürüm lan seni. Neyse arkadaşlar hemen gidelim bakalım. Vallahi bana bakıyor ya. Ş şöyle arkadaşlar evi kıralım ya. Zaten bu evi sonra ben yaparım. Şöyle arkadaşlar hemen kıralım. Burada kimse yaşamıyor zaten. Buralara öylesine gelip çıkıyor. Hop şuradan hemen bir arkadaşlar yapmaya başlayalım. Hop. Tamamdır. Şunları hemen yaptık. Buraya hemen arkadaşlar şunu buraya koydum. Aa, olmuyor. Kardeşim neden olmuyor?
Bilmiyorum kardeşim.
Nasıl bilmiyorsun kardeşim ya? Bilmen gerekirdi. Neyse yerine koyayım da eve kızmasın bana başkan. Başkan kızmaması gerek. Kardeşim sus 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 sus. Sessizce hemen şu evi tamir edeyim. Hop tamamdır ettim. Hadi kaç buradan, kaç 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 kaç. Neyse tamamdır. Golemlere sorayım bakalım golemlere. Golemler ne yapıyorsunuz burada bakalım? Bana bak bana bana bana. Golem ne yapıyorsun?
Merhaba Sakar, sen ne yapıyorsun? Bu köyü korumaya çalışıyorum. Beni yarattığın için teşekkür ederim.
Önemli değil, önemli değil. Hadi kolay gelsin sana. Neyse Noob kardeşim. Hadi gel beni takip et. Şimdi biz de gidelim tarlamızı yapalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim.
Tamam kardeşim, takip ediyorum seni.
Hadi gel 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 gel. Neyse arkadaşlar hemen gidelim biz de tarlamızı yapalım. Ondan sonra arkadaşlar sizlerle beraber videomuzun sonuna gelelim. Gelelim yani kısaca. Aa, burada golem şeyi de kalmış. Şunu hemen arkadaşlar kıralım da golem kurtulsun. Hemen gel. Golem çık şuradan. Golem. Hadi çık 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 çık. Vallahi öldürürüm seni. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Pislik seni. Geber. Benim golem demek benim nuba vurursun ha. Öldür lan sen. Allah Allah. Noob kardeşim iyi misin?
Aa, acıyor.
Tamam kardeşim, tamam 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 tamam. Sakin ol. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben şimdi bunu arkadaşlar şeye götüreceğim. Hastaneye götüreceğim. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi tıkla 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 tıkla. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu tıkladıysa arkadaşlar böyle videolardan daha fazla haber olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.